Kapattın, iyi köşeyi döndün, seviniyorsun. İşler hızlı, seviniyorsun. Oğlun karneyi iyi getirdi, seviniyorsun. Değil mi? Eğer Allah'ın kitabını okunduğu bu günlerde ezberlendiğinde sevinmezsek olmaz. Allah bize gücenir. Sevineceğiz arkadaşlar. Evet. Bugün bizim için farklı bir gün olacak. Niye? Allah'ın kelamını şu koskoca üç yüz elli bin, dört yüz bin Balıkesir merkezli yerde bugün bir kişi ezberledi, bitirdi. Ya. altı yüz sayfa. Senin altı satır ezberleyemediğini adam altı yüz sayfa ezberledi. Senin altı satırı ezberleyemediğini adam altı yüz sayfa ezberledi. Ya. Maşallah değil. O yüzden, o yüzden sevineceğiz. Allah Teala'nın kelamıdır çünkü bu. Kelamullah'tır. Allah kelamını ona koydu. Sevineceksin. Tabii sevineceksin. Nelere önem verdiğimizi Allah görecek. Safımız belli olacak. Ehemmiyet kimin tarafında olduğunu bütün cümle aleme göstereceğiz. Bu şimdilik daha bugün bitirdiği için ön hazırlık. Allah nasip ederse bir on beş gün sonra bir tane daha bir, birisi daha bitiriyor. İnşallah altı ay sonra sekiz ya da on tane hafız bitiriyor. Bugün hesaplattırdım arkadaşlara. Yani Haziran, Temmuz gibi, Temmuz'un sonuna doğru ya da Haziran'ın sonuna doğru sekiz ya da on tane hafız olacak. Şimdi onlar birazdan gelecek. Haziran'da icazet alacak olanlar birazdan gelecekler. Tabii. Birazdan gelecekler inşallah. Ama bitiren bir tanesi şu anda. O farklı gelecek. Allah bunlara kıymet vermiş. Kelamullah ezberledi diye. O yüzden Allah'ın kıymet verdiğine biz de kıymet vereceğiz. Bunu şahsına değil. Kara kaşına, kara gözüne değil. Değil mi? Sizden daha yakışıklı adam var mı? Yok mu? <laughs> Var tabii daha mübarek. Sizden daha yakışıklı adam var. Var ama sizi kıymetli yapan sizin yakışıklı olma, olup olmamanız değil. Sizi kıymetli yapan Allah'ın kelamıyla meşgul olmanız. Tabii. Öyledir. Kıymet vereceğiz arkadaşlar. Önem vereceğiz ve önemsediğimizi Allah'a göstereceğiz. Bu çok önemli. Bunlar kimliktir. Din kimliktir. Kimliğimizi belli edeceğiz. Buralara gelmek onu belli etmek demektir.
Allah'ın ihsanıdır. Şu ana kadar ta en baştan Necati Hoca vardı buralarda. Ondan sonra efendim Mehmet Efendi vardı. Ondan sonra İsmet Hoca vardı. O zamana kadar, bu zamana kadar gelen bütün herkesin emeği var bu çocuklarda. Var. Bize bakma, biz hazıra konduk, kaymağını yiyoruz işin o kadar. Tabii. Hazır kurs var, hazır dernek var. E hazır da cemaat var. E bundan sonra da artık adam çalışmazsa nankördür da, değil mi? Esas başta temel atabilmek sorun. Sıkıntı orada. Temel atmak inşaatçı abi, öyle değil mi? En zoru değil mi? Tabii. Zor olan o. O yüzden sebep ta baştan beri şu ana kadar gelen bütün bu hizmetlerde Allah'ın dinine hizmet edenlerden hepsinden Allah razı olsun. Allah bu dine, bu kapıya hizmet edenlere rahmetiyle muamele etsin. Dünya ve ahiret. Evet. Allah razı olsun sizlerden de. Ben buraya geleli bir buçuk sene oldu. İşte iki sene olmasına yaklaşık iki ay var. İki ay beş gün var. Şafak sayar gibi sayıyorum bak ben de. Ya. İki ay beş gün var. O zamandan beri maddi ve manevi destekleriniz oldu. Allah razı olsun. Nankör de olmamak lazım. İnsana nankörlük yakışmaz. Ama bunları benim şahsıma yapmadınız. Onu da söyleyeyim. Benim ihtiyacım yok. Benim ihtiyacım yok. Benim arabam var. Bursa'da evim var. Babamın az çok maliyetini bilenler var. Onlar da biliyorlar. Babama güvendiğim yok da şu ana kadar elhamdülillah. Ama benim ihtiyacım yok arkadaşlar. Yapan Allah'ın dinine yap. Tabii. Yapan Allah'ın dinine yap. O yüzden gücü olup da maddi destek, olmayıp da duasıyla destek verenlerden, gönlüyle destek verenlerden hepinizden, hepimizden Rabbim razı olsun. Aziz tefsir, hadis, ilmi kelami. Ey aziz kardeşim. Daha başlatmadın mı sen? O kadar konuştuk da mübarek çene attık ha.
Başlatın abi. Başlatın abi.
Heh. Aziz kardeşim, tefsir, hadis, ilmi kelami. Tefsir ilmi, Kur'an'ın açıklaması. Hadis, Resulullah Efendimizin beyanatı. İlmi kelami, akaid ilmi. Dahi ol fıkha alim bul selami. Bir de fıkıhta alim oldun mu selameti bulursun. Olmadın mı bocalar durursun. Tabii. Efendi Hazretlerimizin güzel bir kelamı var. Geçenlerde burada okurken onlara da okudum.
Kur'an hafızı eğer diyor şeriat ilmine, yani fıkıh, tefsir, hadis vesaire ilimlere çalışmaz, onları da öğrenmez en cahilidir diyor insanlar. Tabii. Niye? Okuyorsun çok güzel. Allah sana kelamullah'ı yükledi. Çok büyük bir nimet. Ne anladın? Ne anlıyorsun ondan? Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde Allah sana ne diyor? Bunu biliyor musunuz? Bu önemli işte. O da çok önemli, bu da çok önemli. Ama bunu illa ve illa yapmak lazım. Dolayısıyla ilme bir adım atıldı. İlme bir adım atıldı. Büyüklerimiz öyle derdi. Sen ilme küllünü vereceksin, tamamını vereceksin. İlim sana cüz'ünü, bir parçasını verecek. Ama o parça ki bütün dünyadakilerden ve içindekilerden daha afdaldir. Ya. Hadisle uğraşan kalmadı arkadaşlar. Tefsirle uğraşan kalmadı neredeyse. İlahiyatlar diyoruz vesaire yerler diyoruz ama maalesef ummadık taş yarar baş hesabı bizi çok mahcup ediyorlar. Mahcup ediyorlar. Ben ehli sünnet olan hocaları tenzih ederim ama ilahiyat camiasından gelen zarar kolay kolay kimseden gelmiyor. O yüzden ben herkese tekrar söylüyorum. Sen hocam evet ben müftü olacağım, ben ilahiyat bitireceğim diyorsan ben senin önüne engel koymuyorum. Ben sana sadece diyorum ki arkadaş, medrese eğitimiyle bunu yap. Köklü ol, için dolu dolu olsun. Evet, sen bitirdin İmam Hatip'ini ya da İmam Hatip okuyacaksın. Gel dışarıdan imtihanlara girmek suretiyle bu dinini kamil bir şekilde öğrenmeye gayret et. Arapçanı oku, tefsirini oku, hadisini oku. Ondan sonra müftü mü oluyorsun, ne oluyorsan ol. Bunda ittifak ediyor. Ben nice hoca, hoca efendilerle görüşüyorum, vesairelerle görüşüyorum. Medrese eğitiminin farkını herkes fark ediyor. Etmiyor mu? Ediyor arkadaşlar. O yüzden sebep Öğreneceğiz. Dahi ol fıkha alim bul selami. Efendi Hazretlerimiz öyle buyuruyor. Bir fıkıhçı olmak için diyor, yedi sene okumak lazım en az diyor. Sadece fıkıh. İlmi bitireceksin en az bir yedi sene. Yedi ya da on sene okuyacaksın. Tabii. Kolay değil. Allah'ın ahkamını öğreniyorsun. Allah sana ne diyor? Neyi kastediyor? Yani yeryüzünde, yeryüzünde derken sen bir konu oldu. Allah'a sorsaydın Allah sana ne diyecekti? Fetva vermek demek o demek ha. Sen Allah'a sorsaydın Allah sana ne diyecekti diye anlayın. Fetva o demek. Allah'ın hükmü demek. Sen onu öğreneceksin. E adam on beş yirmi sene okuyor. Adamı efendime zor bela bir memur kadrosuna ya sokarlar ya sokmazlar. Öyle değil mi? Sen bir de kalkacaksın, fetva vereceksin. E, hocam ben üç beş sene okudum yeter. Öyle kolay mı işte? Allah'ın dini bu kadar ucuz mu? Değil arkadaşlar. Allah'ın dini bu kadar ucuz değil. O yüzden fedakarlık lazım. Okuyacağız, okutacağız. Ben her zaman diyorum çocuklara da. Arkadaşlar, aman ha. Sakın hafız olduk, iş bittik değil. Hafız oldun, iş daha yine başlıyor. Tabii. Büyük bir adım attın ama iş daha yeni başlıyor. Bundan sonra koşarak gideceksin. Bundan sonra koşarak gideceksin. Esas ilim bundan sonra başlıyor. Sen bu Kur'an'ın manasını bildin. Karşına çıktı birileri. Sen ayet okuyorsun, cevap veriyorsun. Hadis okuyorsun, cevap veriyorsun. O ayetten o ayete koşuyorsun. O ayetten o ayete koşuyorsun. Senin karşında kim durur lan? Değil mi? İşte öyle olacaksın. O yüzden dahi ol fıkha alim bul selami, görüşme ehli bid'at ile zulami. Bid'at ehliyle görüşme, karanlık eder seni. Seni berbat eder, eyler melami. Eğer yolu bozuk, itikadı bozuk, kalbi bozuk insanlarla oturup kalkarsan seni eyler melami, seni sapık adamlardan eder. Sapık olursun. Ne olduğun belli olmaz. O yüzden dolayı firar et ehli bid'attan hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bid'at nedir? Adamlar, adamlar çok acayip adamlar.
Namaz sünnet ile farz arasında bazen ikindi namazının sünnetiyle farzı ya da öğle namazının sünnetiyle farzı arasında üç ihlas okunurlar, değil mi? Buna bid'at diyenler var. Bazı başka şeylere bid'at derler. Oralara girip de kafanızı karıştırmayın. Bugün konu farklı olduğu için sadece buna değinip bırakacağım. Bid'at mıdır? Değildir arkadaşlar. Nedir bid'at? Dine sonradan, dine sonradan din maksatlı olarak katılandır. Öğle namazının sünnetini kıldın. Osmanlı döneminde çıktı bu iş. Padişahı beklerken namaza millet, cemaat boş kalmasın, Allah'ın zikriyle meşgul olsunlar diye üç ihlas okurmuşlar hoca efendiler. Millet boş kalmasın da Allah'ın Kur'an'ıyla meşgul olsunlar diye. Çavdar amca geçmiş olsun, hoş geldin.
Ah, hoş bulduk, hoş bulduk hocam.
<laughs> İyi bak, bir iki aydan sonra ilk defa geldi.
Geçmiş olsun bana. Ya maşallah ya. Onu bir yer yapalım ya.
Hoş geldin.
Gel buraya gel.
O yüzden şimdi Kur'an okumak sıkıntı var mı? Kur'an okuyorsun? Yok. Ama adam şöyle itikad ederse sünnet ile farz arasında üç ihlas okumak sünnettir, farzdır, vaciptir diye böyle itikad ederse bu bidattır. Buna biz de diyoruz. Ama bizim öyle derdimiz yok ki. Adam boş kalmasın. Ya baktın ki sen padişah değil birisini bekliyorsun. Hoca gelmedi. Aldın Kur'an okudun, bu bidat mı? Değil. Ne bidatı canım? Sensin bidat. Öyle şey mi olur? O yüzden hep dinimizi iyi bileceğiz. İyi anlayacağız, iyi anlatacağız. Mevla Teala buyuruyor ki, Estaizu billah. Elem tera, görmedin mi? Kör müsün? Bilmez misin? Anlamaz mısın? Ennellaha halakas semavati vel arda. Allah yerleri ve gökleri bil hakki, hak ile yarattı. Allah yerleri ve gökleri yarattı. Ey kullarım bak. Yaratan benim, sakın ola ki bana asi olmayınız ha. İpiniz benim elimde, sıkarım boğazınızı. Ya benim şeriatımı, tarikatımı, benim yolumu yaşarsınız yahut da bu memleketleri size dar ederim. Evet. Bu memleketleri size dar ederim. O yüzden arkadaşlar, bu memleketler bize dar olmadan Allah'ın dinine dönmek lazım.
Osmanlı'yı Osmanlı yapan bu Kur'an'dı. Elimizde şimdi koskoca Osmanlı İmparatorluğu'ndan bir ufacık bir Türkiye bıraktılar. O da zor bela gitti gidecek, gitti gidecek tehlikeler içerisinde. Allah'ın muhafaza eylesin. Tabii Allah'ın muhafaza eylesin. Biz toprak derdinde değiliz ancak lakin zira fakat bir karış toprak gitti mi maneviyat gider. Kuvve-i maneviyen gider. O yüzden Müslüman elde ettiği toprağı vermez. Azerbaycan, Ermenistan. Ne oldu? Ermeniler yirmi tane köy aldılar Azerbaycan'dan. Azerbaycan da onları yavaş yavaş almaya başladı tekrar. Amerika borusu çıktı, ne diyor oradan, nasıl ötüyor? Ateşkes yapın diyor. İnsani haklar diyor. Gavur oğlu gavur. Düne kadar alırken niye sesin çıkmıyordu? İsrail'in bir karış top kan dökerek aldığı bir toprak mı var? İngilizlerin peşkeş çekmesi değil mi şu anki İsrail denilen devlet? He? Bak adamlar karış karış efendim istila ediyorlar ve bunun adını da adalet diye yutturuyorlar. O yüzden uyanık olacağız arkadaşlar. Bakın Efendi Hazretlerimizin bunu açıklarken çok güzel bir kelamı var. Ey asiler, ey Allah'ı unutanlar, ey nefse uyanlar, Allah Teala'nın gökleri ve yerleri yarattığını görmediniz mi? Yani niçin haksızlık ediyorsunuz? Niçin gaddarlık ediyorsunuz? Niçin edepsizlik ediyorsunuz demek istiyor Mevla Teala. Onları yaratan ben değil miyim? Benden korkmuyor da ondan bundan mı korkuyorsunuz? Benden utanmıyor da Allah'ın dinini yaşamaktan mı utanıyorsunuz? Namaz kılmaktan mı utanıyorsunuz? Çarşafınızdan, tesettürünüzden mi utanıyorsunuz? Saranızdan, sakalınızdan, şalvarınızdan mı utanıyorsunuz? Benden utanın. Yerleri gökleri ben yarattım. Eğer benim dediğimi yapmazsanız devamında ne buyuruyor? İn yeşe yuzhibküm ve ye'ti bi halkın cedid. Dilerse Allah sizi götürür, giderir ve sizin yerinize yeni bir toplum getirir. Ya. O yüzden arkadaşlar bizler kendimizi kuru fasulye gibi derler ya, bulunmaz Hint kumaşı saymayacağız. Hep daima Mevla'ya karşı boynumuz bükük olacak. Allah ben beceremiyorum. Ya Rabbi liyakatım yok. Allah'ım diyeceğiz. Allah'ın bu çok hoşuna gidiyor.
İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam Beytullah'a bina ederken ne dedi? Ve iz yarfa'u İbrahimul kavaide minel beyti. O vakti hatırla ey Resulüm, peygamberim. Yarfa'u İbrahim, İbrahim yükseltiyordu. El kavaide minel beyti. O beytte, yani Kabe'deki o direkleri yükselttiği o vakti hatırla. Ne dediler onlar? Ve İsmail, İsmail Aleyhisselam'la beraber Rabbena, ey Allah'ımız, takabbel minna, bizden bunu kabul eyle ya Rabbi. Ya. Allah'a boyun bükeceksin. Ya Rabbi ne olursun kabul eyle Allah'ım. Allah'ım ne olursun ya Rabbi deyip boyun bükeceksin. Allah kabul de etmez. Mecbur mu? Bir adamın birisi koskoca cami yaptırmış. Cami inşaatına gelmiş. O esnadayken de bir tane adamı şey karıncanın tekini kireç harç gibi bir yer var. Orada karıncanın tekini görmüş. Onu bastonun ucuyla alıp atmış kenara. Cami bitmiş. Hasılı kelam. Cami bittikten sonra demiş ki Allah'ım bu camimi kabul ettin mi? Ne olursun bana göster. Yatmış gece. Kalkmış sabah. Rüyasında gör demişler ki ona, Allah o harcın içindeki karıncayı alıp kurtarmandan dolayı seni affetti. Caminden dolayı değil ha. Onu kurtardığından dolayı. O yüzden Allah'ın bizi nerede affedeceği belli olmaz arkadaşlar. Allah'ın bizden istediği çok ibadetler değil, çok ameller değil. Yapacağız ama esas maksut olan boynumuzu büküp Allah'a karşı acziyetimiz arkadaşlar. Allah'la beraber olma davası. Şimdi bugün fazla uzatmayacağım. Arkadaşları da şey yapacağız, çağıracağız. Sonra da bir dua edeceğiz inşallah. Böyle bitirmiş olacağız. Ama Efendi Hazretlerimizin Kur'an-ı Kerim ve medreselerle ilgili birkaç kelamını okuyacağım size. Kur'an-ı Kerim hakkında Efendi Hazretlerimiz buyuruyorlar. Madem ki Kur'an, madem ki efendim bugünkü hafızlık konumuz geçen seferlere nazaran e, biraz daha üç beş tane daha fazla var yani elhamdülillah. Demek ki daha hepten iş bitmiş değil. Ümit var yani bu memlekette. Bu memlekette ümit var.
Bugün birisiyle konuşuyoruz. Birileriyle, arkadaşlarla. Öyle dedim onlara. Şu anda dedim elli altı tane erkek, kız falan onları da koy. İşte sıbyanı mıbyanı derken seksen seksen beş civarında dedim talebe var. elli altı tane erkek. Bir buçuk sene içerisinde yaklaşık. Çok gözüküyor değil mi dedim. Ama dedim marifet bizde değil arkadaşlar. Marifet dedim bizde olsaydı biz dedim sohbet salonunu doldururduk. Yarısını bile dolduramıyoruz dedim. Demek ki marifet bizde değil, Allah'ın ikramındadır. Öyle mi? Öyle arkadaşlar. Kimse kendini böyle o bulunmaz Hint kumaşı saymayacak. Allah'ın ikramıdır arkadaşlar. Efendimiz buyuruyor. Bu dünya Allah Teala'nın medresesidir. Bu talebeler kimin talebeleri? Allah Teala'nın talebeleridir. Allah Teala'nın talebesi ne okur? Allah Teala'nın kitabını okur. Mevla, Mevla'nın kitabına bugün kıymet verenler çok azaldı. Zenginler işim tıkırında deyip Kur'an'a bakmazken fakirler de açım diyerek Kur'an'a sahip çıkmıyor. Halbuki Kur'an'ın bir ayeti dünyanın bütününden daha değerlidir. Dünya dile gelse konuşsa Allah'ın ayetleri her şeyden ağır gelir. Çünkü Allah'ın kelam sıfatıdır Kur'an. Dünya ve içindekiler kelam sıfatından olmuştur. Allah Teala'nın kün feyekün emriyle oldu. Aç kalmaktan değil, Allah'la arayı açmaktan korkalım cemaat-i müslimin. Kur'an-ı Kerim okuyup onunla amel edenler öyle bir devlete kavuşurlar ki dünyada onun gibi devlet olmaz. O dünyaya ferman okur. Otur dedi mi oturur, defol dedi mi karşısındaki defolur gider. Şimdi de bize öyle diyorlar. Kafirlerin elinde oyuncak olduk. Niçin? Oyuncak olduk. Bakmıyoruz Kur'an-ı Kerim'e. Okuyoruz sonra da bu yirminci asra uymaz diyor. Allah muhafaza. Öyle. Peki cemaat-i müslimin, Kur'an bizim elimizde olduğu halde biz dünyaya hakim olamıyorsak, düşmanlarımız mağlup olmuyorsa bu nedendir? Kur'an'a layık amelimiz olmadığındandır. Eğer layık amelimiz olsa iş hemen düzelir.
Mutlaka Kur'an ehli, size diyor bak ha talebeler. Mutlaka, kesinlikle Kur'an ehli herkesten zengindir. Bakmayın siz milletin parası var, osu var, busu var. Hepiniz onlardan zenginsiniz. Yemin ederim buna. Onlar sizin ezberlediğiniz Kur'an'ı ezberlemek için öyle bir imkan olsa, böyle bilgisayar gibi tak çıkart, emin ol servetlerini harcarlar. Ama Allah o devleti onlara vermez. Size verdi bak. Ya. Mutlaka Kur'an ehli herkesten zengindir. Şu halde bu nimetin şükrünü ifa etmeye çalışalım. Bu da ne öyle olur? Okumakla, sevip sevdirmekle. İster doksan yaşında ol, ister yüz yaşında. Eğer Kur'an'ı okuyup amel etmezsen vay haline. Bunu bırakıp nereye kaçıyor bu millet?